sana inanma. Evet, bari. Evet, bari. Sevdalısın sevdalı niye ağlamıyorsun? Gözümde yaş kalmadı. <laughs> ya burası ne bayır, gürültü ikenden ayır. Gözümde gördüm. Sevdalı kedenleri... ...gayır, Allah'ım gayır! İşimiz Allah'a kaldı! Allah'ım gayır! Ya beyin seni be! Sen bunun için bir tane öpüş kes! Evet! Ben bunun için horoz <laughs> bile keserim ya! Horoz? <laughs> <diyorsan> ya! Nasıl <laughs> şöyle? Gel bırak bunu. Tamam. Mevzuya girme. Hadi bak. Bahçesinde domates olur onda salada sen az kere akıllasın kerata Ya Yar lan salına Omuz vurayım omuz Yaktın ha canlarımı Ah domuz, oğlu domuz Ah domuz, oğlu domuz Almanya kahrolasın, üç yıldan bir olasın?